Beraat Kandilinde Allah'ın rahmetinin sağanak şeklinde yağacağına dikkat çeken Fırfırlı Cami İmamı Ahmet Rufai bu gecede Müslümanların birlik ve beraberliği için dua edilmesi gerektiğine vurgu yaptı.
Kandili hadislerde sabit olan
Berat Kandilinde Allah'ın rahmetinin sağanak şeklinde yağacağına dikkat çeken Fırfırlı Cami İmamı Ahmet Rufai, bu gecede Müslümanların birlik ve beraberliği için dua edilmesi gerektiğine vurgu yaptı.
Resulullah Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'in birçok hadisinde bizlere buyurduğu ve özellikle bir hadis-i şerifte 5 gece vardır ki o gece bütün yapılan ibadetlerin kabul olup ve duaların kabul olup affedildiği bize bildirilmektedir. Ve bundan dolayı da bu zaten affolunma kelimesinden dolayı İslam alimleri de bu gece Berat ismini vermiştir. Yoksa Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Berat gecesi dememiştir. Ama affolunmasını bize bildirdiği için İslam alimleri de, ulemalar da bu gecenin Berat Kandili olduğunu bizlere bildirmişlerdir.
Şaban ayının 15. gecesi olan Berat Gecesi'nin önemi ve yapılacak ibadetler hakkında açıklamalarda bulunan Rufai, 3 ayların rahmet ikliminde olduğumuzu ve Allah'ın rahmetinin sağanak yağdığı günleri yaşayacağımızı söyledi.
Berat Kandili tabii ki buyurulduğu gibi hadislerle sabittir. Resulullah Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bu gece yapılan bütün duaların, ibadetlerin kabul olunup ve affolunacağını bizlere bildirmiştir. Ve başka bir hadis-i şerifte de Beni Kelp kabilesinin koyunları adetince, oradaki bütün o koyunlardaki bulunan kıllar adetince insanların affolunacağını bizlere bildirmiştir. Bu demek oluyor ki bizlerin bu gecesini Resulullah Efendimizin bizlere buyurmasıyla bu gecesini ibadetle geçirip gündüzünü de oruç tutmamız bizler için nafiledir. Ve bu gece affolunanlar kimlerdir? Allah'a şirk koşmayanlar, günahta halan ısrar etmeyenler, haramda ısrar etmeyenler, bunlara tövbe